You said forever like it cost you nothing. I built a home from your borrowed words. Held up the walls when the wind came rushing.
Kızım, ayakkabını poşete koy annem.
The tremble and the hurt. You'll rewrite the story.
Bezi de serebilirsin, masayı silebiliriz. Ya da şöyle sileyim ben. Ay, cevizlerine bak.
I'm not the fire. I'm walking
Kızım cevizleriymiş. Bir sürü şey aldım.
away. I'm done, but I still hope you find peace.
Bal arısı o.
Even if it's nowhere near me.
Bal arısı, bal arısı. Kızımın ballı arısı.
I'm done.
Bal
Don't mean I don't believe that you could be better, just not with me.
Bunlar böyle kalsın. Tamam, bir şey olmaz.
You'll go, I'll grow, and that's how it
Ben ortaları yapmaya Zeynep, neredesin? Arada mı kaldın? Kızım, el salla el. <laughs> Bak senin sarıldığın keçiden. Gördün mü? Bak keçi var arada, bak bak. Gördün mü? Bak aha geliyor Zeynep, Zeynep, Zeynep. Ha. Aha.
I'm not selling what I can't afford. I gave you silence, I gave you distance. But loving you taught me to close the door. You look for comfort in someone new, but I won't be haunted by missing you. I'm done, but I still hope you find peace.
Evet, Hayatı Yaşat izleyicileri. Bugün farklı bir meradayız, farklı bir bölgedeyiz. Çevre çok kirli. Bir saat sonra temizlenecek burası. Temiz halinde atacağım size. Göreceksiniz.
You'll go, I'll grow, and that's how it I still hope you find peace.
Kızım, bir şey diyor musun?
Arkadaşlar, köpek buraya gelirseniz Çöplerinizi toplayın, sonra onları yakın. Sonra bir daha çöp koyun, tamam mı?
Çöplerinizi poşet getirin, içine koyun. Ya da ateşte böyle yakın arkadaşlar. Hem de köfte de yapabilirsiniz çöpünüzle. <laughs> Sevgiyle diyoruz. Birazdan balık avımız başlayacak. Görüşmek üzere.
Even if it's nowhere near me. I'm done, not bitter, just free from who I was when you loved me. You'll go, I'll grow, and that's how it has to be. I'm done, but I still hope you find peace.
Başladık. Bu şekilde tut çek. Ama burada tut.
Tamam.
Burada yolu görsün.
Arkadaşlar, kameraman benim.
Yolu görsün. Az ileriden. Yollar çok engebeli.
Ay, ay, oy, oy.
Kaldır. Yolu görsün şurayı.
Arkadaşlar, bu yol çok tehlikeli bir yol. Sakın buradan gel.
Oo. Oo. Tut kızım yukarı. Buradan nasıl geçmiş o adam ya?
<laughs>
Nereleri çektim ya? Arabanın Evet, Hayatı Yaşat izleyicileri. Güneşin batışı. Şu an farklı bir yere geldik ama burası tamamıyla bir bataklık. Denemeler yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Herkese sevgiler, saygılar. Hayatı Yaşat kanalından ayrılmayın arkadaşlar. Sevgiyle. Geç bu tarafa geç. Ay. Ay. Kızım. Gel. Hadi gel. Geç.
Bıraktım.
Kapıyı kilitledin mi? Kilitleyelim. Telefonumu al gel. Telefonumu unuttum orada.
Öyle miydi?
Hayır, tekerleğin önünde. Tekerleğin yanında. Al gel. Gel. Evet, kızım son çekişi yapıyor.
Arkadaşlar o babamın son çekişiydi, bu benim son çekişim. Yani bu son çekim. Ay, son çekiş.
Evet.
Babamın da benim de. Arkadaşlar küçükten
Çok balık var arkadaşlar. Büyük büyük balık şeyleri de var su yüzünde. Bayağı hareketli bir baraj burası. Gerçekten bayağı bir balık var.
arkadaşlar ben şöyle bir şey.
Evet, kızım yine ne tuttu?
Ya arkadaşlar hep ben
Midye. Bol bol midye. Midyeyi çok sevdiği için midye tutuyor arkadaşlar.
ya arkadaşlar ben hiç midyeyi sevmiyorum.
Forgiveness.
Tamam. Görüşmek üzere.
But I'm not selling what I can't afford. I gave you silence, I gave you distance. But loving you taught me to close the door. You look for comfort in someone new, But I won't be haunted by missing you. I'm done, but I still hope you find peace, even if it's nowhere near me.
Çektim acaba? Çok merak ediyorum.
Bura bizim o tarafın yoluna benziyor. Sen anlamazsın.
Yok yok.
Maşallah.
Buradan gideceğiz. Orası başka şeye gidiyor, Yaka Park'a gidiyor. İki tane var ve ben ilk geldiğimde hep bu ikisini karıştırıyorum. Hep o tarafa dönüyorum. Hep o tarafa dönüyorum. Aynen. Ondan sonra sol sağ. Sol sağ. Evet efendim, saatim şu anda 3'ü çeyrek geçiyor varsayıyorum. 3 çeyrek, 4 çeyrek. Sizlerden ricam 5'e çeyrek kala araçtaki yerlerinizi almanız. 1,5 saat dinlenmeniz için, ortamda vakit geçirip çay kahve içmeniz için çok yeterli. Tam aracımız 5 çeyrekte buradan çıktığında 1 saat ya da 1 saat 10 dakika sonra otelimize ulaşmış olacağız. Girişte çok güzel hediyelik eşyalar var. İsim yazdırabiliyorsunuz karetta karettaların yumurtalarının bulunduğu bölgeye. Alışveriş yapabilirsiniz bu bölgede.
Çeyrek kala arabada olacağız. Yani.
Atatürk kayalıkları vardır. Atatürk'ün dağda silüeti vardır ki bu da doğal bir oluşumdur. İnternette görsellerinizden Gömeç Atatürk silüeti diye girdiğinizde Atatürk'ün yan gelmiş bir şekilde yatan yüzünü dağda görebilirsiniz.
Neresiymiş orası?
Yunan adası Meis.
Yunan adası mı? Vay be.
Evet efendim, şimdi sağ tarafımızdaki ada Meis Adası, sol tarafta da bir burun görüyorsunuz. Çok yoğun evlerin uzaktan uzaktan ev olarak görünüyor ama onların büyük çoğunluğu otel. Orası da Çukurbağ Yarımadası. Yani Kaş'ın sınırlarında yer alan bir yarımada. İkisi birbirine ne kadar yakın? Aradaki mesafe maksimum 2 kilometre. Bir de size Meis'e karşı sürekli nöbet tutan, yine doğal kaya oluşumlarından meydana gelen dağda bir askerimiz var. Onu göstereceğim. Ama panoramik fotoğraf molası için durduğumuz anda.
Evet efendim, Meis Adası'ndan kısaca sizlere bahsetmem gerekir ise Meis Yunanca'da göz demektir. Kaş da sahip olduğu Çukurbağ Yarımadası'nın verdiği şekille kaş şeklini almıştır. Yani kaşla göz, ikisi ayrılmaz bir parça. Tabii ki hatırlarsanız Cumhuriyet'in ilanına yakın dönemlerde çok fazla sözleşmeler, anlaşmalar imzalandı. Bunlardan en önemlisi olan tabii ki Yunanistan'a ait olan, yani Ege ve Akdeniz'de bulunan adalarla ilgili yapılan anlaşmaydı. Bunlarla ilgili o çok yoğun savaş döneminde, yoğun sözleşmelerin, meclislerin bulunduğu dönemde geçen toplantılarda İsmet Paşa'nın önüne bir nüsha halinde adaların listesi verildi. Ama hangi ada, nerede, İsmet Paşa bununla ilgili hiçbir bilgiye sahip değildi. Ve İsmet Paşa onaylamayı yaptı. Tabii günlerden bir gün bölgeyi gezmeye çıktığı anda İsmet Paşa Anadolu turuna çıktığı anda halk nerede, nasıl yaşıyor, ne yapıyor diye kontrol etmek istediğinde Kaş'a geldiği anda Meis Adası'nı gördü. Ve dedi ki bu adamızın ismi ne? Sonra tabii ki bölgede yaşayan halk, paşam o ada bizim değildir, o ada Yunanistan'a aittir cümlesini kullandı. Bunun üzerine İsmet Paşa da nasıl olur dedi, bizim karasularımızda olan bir ada nasıl olur da bizim olmaz? Paşam dediler, o zaman siz vermiş olduğunuz kararlarla bu adayı Yunanistan'a verdiniz. İsmet Paşa da eğer dedi adanın bizim karasularımızda olduğunu bilseydi
After all, after all, though we can see what the future holds, our days ahead are bright and filled with sunlight. We see what the future holds. Our days ahead are bright and filled with starry nights. You're gonna be just fine. We'll always have each other through the ups and downs. I got you, you got me. We're in this together, just me and you. Somehow, some way, we always pull through. Yeah, we're gonna be fine. We'll be just fine.
You're gonna be just fine.
Böyle geliyor balık arkada. Onu bu şekilde kalksana oradan. Kaçsana. Çekil bir.
Arkadaşlar yeni balık geldi. Bir tane balık.
Yeni şey. Ne? Kızım yanaşma denize.
Vay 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 vay. Vay dedim sana.
Bu saatte yapıyor. Bu neydi kız? İstavrit mi?
Vay
Ne ki bu? Ne bu?
Kaçıyor mu?
Kaçıyor.
Bir şey yaparsa. Kaçırmasın. Ya bir şey balık. Balık. Balık geldi. Balık güzel.
Merhaba Hayatı Yaşat izleyicileri. Şu anda spin oltaya atçek yapacağımız bir şey yapacağız. Şu anda bak hafif hafif oynama başladı. Misineye bakıyorsun böyle belli oluyor bak. Gerginliğe bak. Şu an onda balık şu an uğraşıyor. Bak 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 bak. Alo. Görüyor musun? Balık vurmaya başladı. Buna spin yapacağız. Atçek yapacağız. Sahte balık takacağım.
Ve ben
0.15 şöyle. Bir deneyeceğiz bunu da bakalım. Hayatı Yaşat kanalından ayrılmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Gonna make it after all, after all, after all, after all. Though we can see what the future holds, our days ahead are bright and filled with sunlight. But we see what the future holds, our days ahead are bright and filled with starry nights. You're gonna be just fine. We'll always have each other through the ups and downs. I got you, you got me. We're in this together, just me and you. Somehow, some way, we always pull through. Yeah, we're gonna beat them down.
We'll be just fine.